Türk-Alman Dostluk Antlaşması on sekiz Haziran bin dokuz yüz kırk bir. İkinci Dünya Savaşı başladıktan sonra hem Nazi Almanyası hem de İngiltere Türkiye'nin kendi taraflarında savaşa girmesi için girişimlerde bulunuyordu. Almanya tarafından gelen teklifler
Alman Büyükelçisi Franz von Papen tarafından
Türkiye hükümetine iletiliyordu. Bu tekliflere cevap olarak Türkiye Cumhurbaşkanı İsmet İnönü, Türkiye'nin böyle bir savaşı yürütebilecek silah gücüne sahip olmadığını gerekçe göstererek tarafsızlık politikası takip ediyordu. bin dokuz yüz kırk bir yılının Mart ayında Bulgaristan Almanya'nın yanında savaşa dahil oldu. Almanya bin dokuz yüz kırk birin Nisan ayında Yugoslavya ve Yunanistan'ı işgal etti ve Türkiye sınırına ulaştı. Hitler, Balkan Operasyonu'nun başlangıcında Türkiye'ye saldırma niyetinin bulunmadığına dair güvence vermişti. Bu güvenceleri içeren mektubu
Almanya, Ankara Büyükelçisi von Papen,
İsmet İnönü'ye iletmişti. İşgal tamamlandıktan sonra Türkiye sınırına asker yığılmaması talimatını verdi. Türkiye'nin tarafsızlığını ve dostluğunu temin altına almak isteyen Almanya'nın teklifiyle Ankara'da on sekiz Haziran bin dokuz yüz kırk bir tarihinde
Almanya Büyükelçisi Franz von Papen ve Türkiye Dışişleri Bakanı Şükrü Saraçoğlu tarafından
bir Türk-Alman Dostluk Antlaşması imzalandı ve aynı gün yürürlüğe girdi. Anlaşmanın on yıl boyunca geçerli olması öngörülüyordu. Anlaşmanın ilk maddesinde Türkiye Cumhuriyeti ve arazilerinin masuniyetine ve tamamiyeti mülkiyesine müteakiben riayet ve doğrudan doğruya veya dolayısıyla yek diğeri aleyhine müteveccih her türlü harekattan tevakki etmeyi taahhüt ederler denmektedir.
Alman Reich'ı
Yani iki ülke karşılıklı toprak bütünlüğüne saygı gösterdiklerini ve birbirlerine karşı doğrudan veya dolaylı herhangi bir saldırıya kalkışmayacaklarını taahhüt ediyorlardı. Anlaşma imzalandıktan sonra Almanya, Türkiye'nin en büyük ticari partneri haline gelmiştir. Almanya'nın beklentilerine uygun olarak Türkiye, ayrıca Avrupa'dan Türkiye'ye Yahudi kabulünü de sınırlandırmıştır. Bu anlaşmadan yalnızca dört gün sonra Nazi Almanyası, Barbarossa Harekatı diye adlandırdığı Sovyetler Birliği'ne karşı büyük saldırıyı başlattı. Sovyetlere karşı başlatılan bu saldırı başlangıçta başarılı bir seyir izlemiş fakat savaşın ilerleyen yıllarında Nazi Almanyası Sovyet cephelerinde yenilgiye uğratılmıştır. Nazi Almanyası ile Türkiye arasında imzalanan bu anlaşma yirmi üç Şubat bin dokuz yüz kırk beşte Türkiye'nin Almanya ve Japonya'ya savaş ilan edişine kadar devam etmiştir. Fakat Almanya yenilmiş olduğundan Türkiye'nin Almanya'ya karşı doğrudan bir silahlı müdahalesi gerçekleşmemiştir. Bu şekilde Türkiye Cumhuriyeti'nin Birleşmiş Milletler Cemiyeti'nin kurucu üyelerinden biri olarak cemiyete katılması mümkün olmuştur. Atatürk Araştırma Merkezi.